Arkadaşlar merhaba. Yine bir inceleme videomuzla karşınızdayız. L G kırk dokuz U F seksen beş sıfır yedi WebOS iki işletim sistemli dört K Ultra H D televizyonunu inceleyeceğiz. Öncelikle teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. bin üç yüz kırka iki bin yüz altmış piksel çözünürlüğe sahip arkadaşlar bu televizyon. Geçen yıl sekiz yüz elli V modeliyle çıkmıştı bu televizyon ve birkaç problemi vardı. Bunları çözmüşler güncellenen versiyonuyla. Ses problemini Harman Kardon imzalı bir ses sistemiyle çözmüşler arkadaşlar. yirmi watt R M S vermekte. I P S ekrana sahip televizyonumuz ve dört çekirdekli işlemciden oluşmakta. WebOS iki işletim sistemi kullanıyor arkadaşlar. Kutu içerisinden power kablosu, akıllı kumandamız pointer olarak kullanılmakta. Tek kumanda arkadaşlar. Hem kanal değiştirme, ses açma, kapama, her şeyi tek kumandayla yapabiliyorsunuz. Mouse olarak da kullanabiliyorsunuz. Ben çok akıllıca buldum. WebOS iki işletim sistemi ile birlikte çok akıcı olmuş. Televizyonumuzda dahili uydu alıcısı var arkadaşlar. Piyasada beş yüz altı yüz liraya alamayacağınız uydu alıcısı ve dört K yayınları destekliyor. üç D'si çok iyi. dört K üç D veriyor arkadaşlar. Yani o derinleme hissi gerçekten hissettiriyor. Malzeme kalitesi oldukça başarılı. Alüminyum gövdeye sahip. Yaklaşık bir on beş milim kalınlığında bir T V, yani otuz kilogramın altında bir T V. Yani koltuğunuzun altına alıp başka odaya taşıyabiliyorsunuz tek başınıza. H iki yüz altmış beş kodek destekli receiver'ımız. Bu ne demek oluyor? dört K yayınları alabiliyor ve dört K çözünürlükte videoları oynatabiliyor arkadaşlar. <clears throat> bin hertz bir yenileme hızına sahip televizyonumuz. üç adet U S B üç sıfır bulunmakta. üç adet H D M I bulunmakta. Bunun bir tanesi dört K için H D M I iki sıfır, daha teknolojisi yok bile, ilerideki zamanlarda kullanılacak. Elektrik tüketimi altmış altı watt, çok başarılı. Çok az yakmakta arkadaşlar. Medya player'ı çok iyi. Medya player'ı aynı zamanda dört K yayınları açıyor. Çok hızlı geçiş yapabiliyorsunuz. Videolar arasında ileriye geriye sardırabiliyorsunuz. Çok hızlı. Ve aynı zamanda kayıt yapabiliyor. T V'de ya da herhangi bir dört K kanalınızda diyeyim. Şu an T R T var sadece. Kayıt tuşuna bastığınız anda dört K kayıt yapabiliyor arkadaşlar bu televizyon.
Öncelikle T V'yi açayım size isterseniz. Açılış hızına bakalım. Şu anda açtım arkadaşlar. Ve dört K H D kanalda kalmış televizyonum ve açıldı. Görüyorsunuz renkleri de. Canlılığı, renkleri, akıcılığı görebiliyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Televizyonun canlılığı gayet net arkadaşlar. Kanal geçiş hızlarına bakalım. dört K'dan H D'ye geçişini iki iki buçuk saniye kadar, H D'den H D'ye de iki saniye kadar bir bekleme süresi oluyor arkadaşlar. Size ben televizyonun en güzel özelliği olarak işletim sistemi ve ses sistemi olarak bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü ben çok başarılı buldum. Yani harici bir hi-fi sistem kullanmanıza gerek kalmayacak şekilde güzel bir sesi var arkadaşlar televizyonun. Güzel bir kanal bulalım.
Ain't your mama, no, no, no. Ain't your mama, no, no, no. When you gonna get your act together? Ain't your ain't your mama, no. Ain't your mama.
T V'de bütün standta, askı aparatında bağlı diye ayarlarını yapıyorsunuz. Çok iyi ses veriyor. Ses kalitesi gerçekten değişiyor arkadaşlar. Evinizde eğer yüzde yüz açarsanız komşularınızı rahatsız edebilirsiniz. Bunda çok ciddiyim.